yüz beşinci ayet, şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun diyor Allah, yemin ediyor. Biz zikirden sonra Tevrat ve Zebur'da da şüphesiz, bak şüphesiz diyor Allah, arza, dünyaya salih kulların varisçi olacaktır diye yazdık. Bu ayetin ebcedi iki bin elli biri veriyor. Şu, şu şey kelime, şüphesiz arza salih kulların varisçi olacaktır.
Maşallah.
Bunun ebcedi iki bin elli bir.
Maşallah.
İnşallah. Hadiste Peygamber Efendimiz'den gelen hadiste bu ayetin e, iniş sebebinin, esbab-ı nüzulünün Mehdi olduğu, Mehdiyet zamanında bu olayın olacağı belirtiliyor. Bak yemin ediyor Allah, andolsun biz zikirden, Tevrat'tan sonra Zebur'da da şüphesiz arza salih kullarım, samimi kullarım dünyaya hakim olacaktır diye, e, varisçi olacaktır diye yazdık diyor. Ben yazdım diyor Allah. Şimdi Allah bunu deyince biz ne anlarız? O zaman Tevrat ve Zebur'a bakmamız gerekiyor.
Evet inşallah.
Çünkü Tevrat ve Zebur'da da yazdım var diyor Allah. Gidip bakın diyor. E baktığımızda Tevrat ve Zebur'da çok kapsamlı olarak bir Mehdi'nin dünya hakimiyeti bahsediliyor ama yaklaşık yüze yakın açıklama var. Yüzün üstünde Tevrat'ta. Mehdi'nin dış görünümü, hayatı, nasıl yapacağı, ahlakı, kan akıtmayacağı, bütün silahların yeryüzünden kalkacağı, barış dönemi olacağı, kurtla kuzunun yan yanda yaşayacağı, sosyal adaletin bütün dünyayı kaplayacağı, e, Mehdi'nin dış görünümü, hepsi çok detaylı yazıyor. Allah Kur'an'da bize bu emri vermiş. Bak biz zikirden sonra Zebur'da da şüphesiz arza salih kulların varisçi olacaktır. Nereye bakın diyor Allah bize? Tevrat'a ve Zebur'a bakın.
Evet.
Orada göreceksiniz diyor Allah. Biz de bunu gördüğümüze göre Mehdiyet hakkında Kur'an'da ayet var mı diyen kardeşlerimize apaçık bir delil işte.
İnşallah hocam.
İnşallah. Gerçek şu ki kulluk eden bir topluluk için, yani Allah'a kul olan bir topluluk için Kur'an'da, yani Kur'an-ı Kerim'de açık bir mesaj vardır. Bakın sonraki ayette bu. Gerçek şu ki kulluk eden bir topluluk için, samimi bir Müslüman topluluğu için Kur'an'da açık bir mesaj vardır. E, açık mesajı Allah göstertiyor. Birçok yerde var, burada da göstertiyor.
Evet inşallah.
Ve e, bakın yüz altı ve yüz yedinci ayet devam ediyor Cenab-ı Allah. Biz seni alemler için yalnızca bir rahmet olarak gönderdik. Bu da Hicri bin dört yüz otuz bir yapıyor.
Bugün hocam inşallah.
bin dört yüz otuz bir, evet. iki bin on.
İnşallah maşallah. Maşallah.
iki bin on tane veriyor.
İnşallah.
Bak biz seni alemler için yalnızca bir rahmet olarak gönderdik. Ya, alemler bütün alemler. Peygamber Efendimiz'e bakan bir ayettir. İşari manası da Mehdi'ye bakıyor.
Maşallah.
De ki gerçekten bana sizin ilahınız yalnızca bir tek ilahtır diye vahyolunuyor. Artık siz Müslüman olacak mısınız? Biz ne diyeceğiz Hristiyan kardeşlerimize? Sizin ilahınız yalnızca tek bir ilahtır diye Allah bize vahyediyor. Kur'an'da belirtiyor. Kur'an'a inmiş bu. Peygamberimize vahyetmiş, bize bildirmiş. Artık siz Müslüman olacak mısınız diye soracağız inşallah. Buna rağmen yüz çevrilecek olurlarsa de ki size eşitlik üzere açıklamada bulundum. Tehdit edildiğiniz sorgu azap günü yakın mı uzak mı bilemem. Şüphesiz o sözün açıkta söyleneni de bilmekte, saklamakta olduklarınızı bilmektedir. Yani biz sadece bildirmekle mükellefiz. Bildiriyoruz. O kadar. Ondan gerisi Cenab-ı Allah'a e, gönlümüz rahat. Cenab-ı Allah'a karşı. Bilemem, belki bu sürenin açıklanmaması sizin için bir fitne denemedir. Belki de belli bir vakte kadar yararlanma metadır. Yani kıyamet ve Allah'ın alacağı intikam vakti açıklanmıyor. Resulullah dedi ki, Rabbim hak ile hükmet, bizim Rabbimiz sizin her türlü nitelendiklerinize karşı yardımına sığınılan Rahman olan Allah'tır. Bak buna rağmen yüz çevirecek olurlarsa de ki size eşitlik üzere açıklamada bulundum. Eşitlik üzere. Tehdit edildiğiniz sorgu ve azap günü yakın mı uzak mı bilemem. Şüphesiz o sözün açıkta söyleneni bilmekte, saklamakta olduklarınızı bilmektedir. Bilemem, belki bu sözlerin açıklanmaması sizin için bir fitne denemedir. Belki de belli bir vakte kadar yararlanma metadır. Bir vakte kadar yararlanmanız için bir imkandır diyor Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah kıyametin vaktini ben e, insanlardan gizledim diyor. Yani gayb haberidir bu. Ama peygamberlerine e, gaybı Allah söylediğini belirtiyor. Evet. Yani seçtiği peygamberlerine. Peygamberimize de kıyametin alametlerini belirtmiş, anlatmış Cenab-ı Allah. Çok detaylı anlatmış. Şimdi olay olmuş, gözümüzde de gördük. Yani ne olduğunu biliyoruz. Yani elle tutulur şekilde net alamet oluştu. Yani inkarı mümkün değil. Cübbeli de diyor ya, bunlar niye gizliyorlar diyor. E sen niye gizliyorsun?
Tabii.
En şiddetli gizleyen sensin. Tabii. Evet. Mesela e, yarın ne olacağını bilemeyiz. İleride ne olacağını bilemeyiz. Ama peygamber bildirirse biliriz. Ama gaybın bilinemeyeceğini bilmek çok önemli bir konudur. Onu bize Allah bildiriyor. Yani hiçbir insan bilemez. Peygamberlere Allah hususiyet vermek için insanlara bildirmiyor. Peygamberlerin farklılığını vurgulamış oluyor o zaman Allah. İnsanlar bilemiyor ama peygamber biliyor.
O nasıl biliyor? Allah bildirirse biliyor. Kısmen. Ve bildirdiği kısmı kadar. Onun dışında peygamberler de bilmez. Yani yarın ne olacağını, sonra ne olacağını bilemezler. Öyle bir yeteneği yoktur insanların.